Merhaba arkadaşlar. Zamanı gelmişken bir kabak tatlısı yapalım dedik. Mükemmel bir kabak tatlısı oldu. Gerçekten şiddetle bu tarifimi tavsiye ediyorum. Evet, 1 kilo kabağımızın üstüne 2 su bardağı şeker ekledim ben. Siz daha az şekerli seviyorsanız 1 su bardağı ya da 1,5 su bardağı da ekleyebilirsiniz. Kabağın da şeker olduğu için hani 1 su bardağı da ekleseniz yeterli olacaktır eminim. 1 su bardağı da su ekledim. Neden suyu ekledim? Şekerde bekletecek vaktim olmadığı için, zamanım olmadığı için 1 su bardağı şeker ekledim. Ay, su ekledim pardon. Ama sizin zamanınız ve vaktiniz varsa şekere yatırarak da kabağın kendi suyunun salmasını bekleyebilirsiniz. 2 saat, 3 saat kadar. Evet, kabağımı görüyorsunuz. Lokum gibi pişti. Gerçekten şimdi tam mevsimi, tam zamanıyken kabak tatlısı mükemmel gidiyor. Akşam yemeklerinizden sonra ağzınızı tatlandırın. Yarım tane limondan birkaç damla limon suyu damlattım ve elimle sallıyorum ki limon iyice aktifleşsin şerbette. Birkaç kez sallama görevini yapıyorum. Şerbetin bir güzel limonla aktifleşmesi için, kabakların bir güzel içine suyunu çekmesi için şerbetini. Görüyorsunuz nasıl köpürüyor limondan sonra. Şerbeti yoğunlaşıyor. Limondan sonra bir 5 dakika falan daha kaynattım. Evet. Altını kapattım ve ılımaya bıraktım. Kabaklarımızı tabaklara alıyoruz. Siz nasıl seviyorsunuz bilmiyorum. Ben tahinle çok seviyorum. Gerçekten kabak tatlısına tahin çok güzel yakışıyor. Şiddetle tavsiye ederim denemenizi. Tahin ve cevizle. Kabak tatlımızın üstüne tahinimizi de döküyoruz. Cevizimizi de serpiyoruz ve yemeğe hazır.
Tahin, kabak ve ceviz üçlüsü gerçekten muhteşem. Bakın, bakamıyorsunuz. Tabağı az öne çektim. Lokum gibi oldu. İçini şerbeti çok güzel çekmişti gerçekten. Dediğim gibi ben 2 su bardağı şeker eklemiştim arkadaşlar. Siz 1 su bardağı da ekleyebilirsiniz. Çok şekerli sevmiyorsanız. Biz tatlıyı sevdiğimiz için 2 su bardağı eklemiştim. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.